Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pk xd oyununda çok şaşıracağınız bir bug göstereceğim arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce sizlere bu videomuzda bir çekiliş duyurum olacak arkadaşlar. Çekilişimiz ile beraber 3 arkadaşımıza arkadaşlık isteği göndereceğim ve arkadaşlarıma ekleyeceğim. Çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler bu videomuzu sonuna kadar izlemek, bu videomuzu beğenmek, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmak ve sizi arkadaşlığa ekleyebilmem için yorumlar kısmına oyundaki isminizi ve oyun numaranızı doğru bir şekilde yazmak arkadaşlar. Eğer oyundaki isminizi ve oyun numaranızı yanlış yazarsanız maalesef ki sizleri arkadaşlığa ekleyemem. Hadi gelin şimdi bug'umuzun gösterimiyle birlikte videomuza başlayalım. Şimdi telefonuma tıklıyorum ve arkadaş ekleme sekmesine gidiyorum. Buradan ekranda görmüş olduğunuz soru işaretine tıklıyorum. Ve şimdi ise arkadaşlar buraya oyundaki kendi ismimi ve kendi numaramı yazıp arattırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekrana kendi profilim çıktı. Şimdi ise bunu arkadaşlığa ekliyorum. Şimdi ise arkadaşlar arkadaşlarıma tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar arkadaşlarım bu kadar. Şimdi ise tekrardan arkadaşlık isteğine tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kendime istek atmıştım ve buraya geldi. Şimdi ise bunu onaylıyorum ve durmadan onaylama tuşuna basıyorum arkadaşlar. Sizlerin de fark etmiş olduğu gibi arkadaşlarım artıyor ve şimdi ise arkadaşlar arkadaşlarım sekmesine tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok ilginç bir şekilde kendime atmış olduğum istekler kabul olmuş. Şimdi ise sizlerle birlikte bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım ziyaret et seçeneğine tıkladığımızda ne olacak? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ziyaret et seçeneğine tıkladım ve ekranım böyle kaldı arkadaşlar. Bu bugumuz da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzun başında da bahsetmiş olduğum gibi çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler bu videomuzu beğenmek, kanalımıza abone değil iseniz abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmak ve yorumlar kısmına oyundaki isminizi ve oyun numaranızı doğru bir şekilde yazmak arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.